İşte Ayşe, oltayı ve balık kovasını getirdim.
Teşekkürler Niloya. Merhaba arkadaşlar. Biz Niloya ile bugün balık tutmaya gideceğiz. Hadi bakalım. Gidelim bir an önce. İşte geldik. Balığı bu havuzda tutacağız.
Ayşe, bu top havuzu boş.
Ama nasıl olur? Bu top havuzunda balıklar vardı. Nereye gitmiş olabilirler? Aa, büyük kamyon bize toplar getirdi. Kasasında da balık var. Hadi büyük kamyon, boşalt topları. Bak Niloya, orta boy kamyon da bize kırmızı toplar getirdi. Onun da kasasında balık var. Sen de boşalt topları.
Yaşasın, havuz dolmaya başladı. Ayşe bak, küçük kamyon da bize top getiriyor.
O da bize mavi toplar getirdi. Teşekkür ederiz kamyonlar. Niloya, artık balık tutabiliriz. Hadi bakalım. Rastgele. İşte yakaladık. Tekrar olta atalım. İki tane balık yakaladık Niloya. Bu kadar yeter. Artık gidebiliriz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.